Hepinize yardım başvuru kanalından merhaba. Bugün sizlerle geliri olmayan, geliri olup da yetmeyen kişilere sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır onu size detaylı bir şekilde anlatacağız. Başvuru E-Devlet üzerinden yapacağız. Full detaylı bir şekilde sizinle burada başvuracağım. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Çok kişi bilmiyordur. Bunu size burada canlı bir şekilde göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiş yapalım. Size bir müjdem var. Bu müjdemde toplamda 2 kişiye kişi başından 200 TL, yani toplamda 400 TL'lik bir yardım, yani bir katkıda bulunmak istiyoruz. Bunu çekilişle vereceğiz. Çekilişe katılmak için önce belli şartlar var. Öncelikle bakın yardım başvuruları kanalına geliyorsunuz. Buradan abone oluyorsunuz yardım başvuru kanalına. Abone olduktan sonra videoya like atıyorsunuz. Bu izlediğiniz videoya like atıyorsunuz. Ondan sonra burada kanallar kısmı var. Kanallar kısmından gelip sosyal yardımlar var. Buraya tıklıyoruz. Buraya abone oluyoruz ve sizin kendi Instagram kullanıcı adınızı yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Niye kullanıcı adınızı yazıyorsunuz? Eğer çekiliş size çıkarsa sizinle iletişime geçmek için. Oradan Instagram üzerinden size yazıp çekilişi yapacağız. Artık IBAN veya para transferi, artık onu sizinle konuşup anlaşıvereceğiz. Çekiliş ayın 10'una kadar sürecektir. Ayın 11'inde canlı yayın düzenleyeceğim YouTube üzerinden veya videoyla atacağım kimin kazanıp kazanmadığını. O süreye kadar takipte kalın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle E-Devletimize giriş yapıyoruz. Bakın E-Devletimize giriş yaptıktan sonra burada merhaba size nasıl yardım edebilirim yazıyor. Bakın buraya gelip buraya E-Belediye yazıyoruz. Bakın E-Belediye, bakın E-Belediye Bilgi Sistemi Sosyal Yardım Talebi ve Sorgulama İçişleri Bakanlığı. Buraya tıklıyoruz. Bakın böyle bir sayfa geliyor. Buradan uygulamaya git diyoruz. Uygulamaya git diyoruz. Bakın burada sizi bir yere yönlendirdi. Burada sizin kişisel bilgileriniz yazıyor bakın. Ben buraları buzlayacağım, yani kapatacağım. Siz buraları görün diye. Bakın burada diyor ki yardım başvurusu yapılacak belediye. Siz nerede ikametgah ediyorsanız, bu bir akrabamın, onun hesabı, ona başvuracağım. Şimdi bakın burada siz mesela bu benim akrabam Ümraniye'de ikametgah ediyor. Siz mesela atıyorum Zeytinburnu'nda ikametgah ediyorsanız Zeytinburnu Belediyesi yazar ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazar. Veya siz Bursa'da yaşıyorsunuz. Bursa'nın İnegöl Belediye ilçesinde yaşıyorsanız İnegöl Belediyesi yazar burada. Burada da Bursa Belediye Başkanlığı. Siz buradan artık kime? Ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ya da Ümraniye Belediyesi'ne yollamak istiyorsunuz. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yollayacağız. Buradan yapıyorsunuz. Geliyor buradan aşağı. Bakın burada yine sizin kişisel bilginiz yazacak işte. Bakın burada iletişim bilgileri yazıyor. Bakın buraya kesinlikle telefon numaranızı giriyorsunuz. Bakın ben şu anda sallıyorum. Telefon numaranızı kesinlikle giriyorsunuz. E-posta adresinize girin. Çünkü e-posta üzerinden genellikle iletişim kuruluyor. Siz kesinlikle e-posta adresinize girin. Ondan sonra bakın burada sosyal yardım türleri diyor.
Bakın burada sosyal yardım türü. Burada sosyal yardım türünü seçiniz diyor. Bakın burada bir sürü şey var. Bakın siz buradan herhangi bir geliri yok. Bak gelirim var ama yeterli değil. Belediye yardım parası nakdi yardım yazıyor. Bakın burada bir sürü yardım var. Siz buradan artık mesela sosyal kart, ön kart. Bakın buradan size hangilerini lazımsa seçebilirsiniz. Benim size tavsiyem şu üçünü seçmeniz. Veya işte gıda ve erzak yardım, bunları da seçebilirsiniz. Bakın burada belediyelerin tüm yardım hizmetleri var. Buradan görebilirsiniz. Bunları seçtikten sonra bakın buraya giriyorsunuz. Aydınlatma metni var. Bakın bunları okuyorum. Kapat diyorsunuz, kabul ediyoruz. Buraya onay veriyorum. Tıklıyoruz. Bakın buradan kaydete tıklıyoruz. Kaydete tıklayınca başvurunuz alınmıştır diyor. Bakın bunları yapıyorsunuz. Hani bana soruyorsunuz işte başvuru nerede? Bakın burada giriyorsunuz tekrar. Burada başvuru durumu sorgulama var. Buradan sorgulayabilirsiniz. Bakın buraya gelip burada herhangi bir kayıt bulunamadı diyor. Bakın size burada başvurunuz gözükecek. Tamam mı? Tekrarlıyorum bakın. Size tekrardan gösteriyorum. Şimdi bakın ben burayı kapatıyorum tekrardan. Öncelikle E-Devletimize giriş yapıyoruz. E-Devletimize giriş yaptıktan sonra bakın. Burada merhaba, size nasıl yardım edebilirim? Buradan E-Belediye. E-Belediye yazıyoruz. Bakın burada yazıyor. E-Belediye bilgi sistemi sosyal yardım talebi ve sorgulama İçişleri Bakanlığı. Buraya tıklıyoruz. Size kısa bir hatırlatma yapayım. Bunu telefonda, hani telefonda E-Devlet uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdan Google Chrome tarayıcısından yapabilirsiniz. Yani bir telefonunuza tarayıcı uygulamasından E-Devlet'e giriş yapıp başvurabilirsiniz. Bakın buradan tekrar uygulamaya git diyoruz. Uygulamaya gittiğince bekliyoruz. Bakın burada dediğim gibi burada sizin kişisel kimlik bilginiz yazıyor. Bakın burada sizin yardım nereye yapmak istiyorsanız işte ikametgah ettiğiniz belediye, ilçe belediyesini yoksa büyükşehir belediyesini mi? O size kalmış. Artık hangisini yollamak istiyorsanız. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni seçiyoruz. Bakın buradan aşağı iniyoruz. Burada sizin bilgileriniz yazıyor. Burada eşinizin kimlik bilgileri, evliyseniz eşinizin kimlik bilgileri falan yazar. Bakın burada tekrarlıyorum. Bakın burada kişi iletişim bilgilerini kesinlikle dolduruyorsunuz. Bakın telefon numaranızı giriyorsunuz. Hani bazılarında telefon numarası yazmayabilir. Onu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın buradan yeni bir tarayıcı açıyoruz. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın telefon numaranızı kesinlikle giriyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Bakın e-postayı da giriyorsunuz. E-postanıza ben girmenizi öneririm. Girin. Size zarar yoktur. E-postanızı giriyorsunuz buraya. Bakın burada sosyal yardım türleri var. Buradan size artık hangisi uygunsa, herhangi bir gelirim yok. Gelirim var ama yeterli değil. Belediye yardım parası. Benim size tavsiyem şunları seçebilirsiniz. Veya buradan mesela gıda ve erzak yardımı da istiyorsunuz. Bunları da alabilirsiniz, basabilirsiniz. Burada bakın sosyal kart, yiyecek yardımı, belediye bursu, öğrencilere okul yardımı, bir sürü yardım kategorisi var, başvurusu var. Siz bunları seçiyorsunuz. Seçtikten sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın burada aydınlatma metni var. Buraya geliyoruz. Buraya tik atıyoruz. Burada bakın aşağı iniyoruz. Burada okudum ve kabul ediyorum diyoruz. Kapat diyoruz. Buradan tekrar onay veriyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydet deyince başvurunuz gidiyor. Bakın ondan sonra burada Başvuru durumu sorgulama. Hani başvuru yaptınız ya işte nereden takip edeceğiz diye. Buradan başvuru durumu sorgulama var. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada bende diyor ki herhangi bir kayıt bulunmadı. Ben başvurmadım çünkü. Bakın burada size yardımınız yapar durum yazar. Görülürse zaten belediyesiyle iletişime geçer, tamam mı? Bunu unutmayın. Ve çekiliş konusuna geliyorum bakın. Çekiliş konusunda dediğim gibi bu videoya like atıyorsunuz. Yardım başvuruları kanalına abone oluyorsunuz. Yardım başvuruları kanalına abone olduktan sonra bakın buradan kanallara geliyorsunuz. Buradan sosyal yardımlar kanalında abone oluyorsunuz, yani abone oluyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz ve kesinlikle yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra daha hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bunları yapıyorsunuz. Ayın 10'unda çekiliş bitecektir. Ayın 10'u, bugün ayın 5'i. Ayın 10'unda çekilişin son günüdür. Ayın 11'inde ben YouTube üzerinden canlı yayın açıp veya YouTube'a video atacağım çekiliş sonuçları hakkında. Çıkanlara ödeme nasıl yapılacak? Çıkanlara ödeme IBAN nosunu verecek. Veya para yollayacağız veya İninal Papara üzerinden yollayacağız. Artık o kişiye kalmış bir durum. Eğer İstanbul'da yaşıyorsa İstanbul'da elden de teslim edebiliriz. Bunlar yapılacak yani. Dediğim gibi kesinlikle kanalıma abone oluyorsunuz. Sosyal Yardımlar kanalına da abone oluyorsunuz ve videoya like atıyorsunuz. Bunların hepsi tek tek kontrol edilecek ve dediğim gibi toplamda 2 kişiye kişi başı 200 TL'den toplamda 400 TL yardım verilecek yani. Bunu vereceğiz. Dediğim gibi buraya kadar geldiyseniz, izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Siz de şansınızı deneyin, kaybedeceğiniz bir şey yok. Buraya kadar geldiyseniz, beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepiniz sağ olun, var olun.